Artık eyeliner jel kalemime geçebilirim. Golden Rose'dan. <laughs> Göründü mü acaba? Evet, çok seviyorum bunları. Eyeliner jel kalemler süper. Evet, çekelim.
Artık içebilirsin.
Okay, thank you. Kuyruğu en sona bırakıyorum genelde arkadaşlar. Evet. Biraz daha mı kalın çekseydim acaba diye düşünüyorum şu an. Sanki birazcık kalın daha iyi olurdu. Her ne kadar makyaj uzmanları kalını onaylamasalar da gözüme benim yakışıyor. Yüz şeklim kaldırıyor kalın şeyi, kalemi. Diğer gözüme de çekeyim. Kuyrukları beraber koyarız. İşte böyle göz altıma ve göz üstüme çektim. Şimdi kuyrukları koyalım. <laughs> Evet, böyle. Bakayım da eşit olsunlar. İyi, güzel, eşitler. Oldu galiba ya. O kadar kötü görünmüyorlar. Gayet hoş oldu. Şimdi rimeli süreyim de arkadaşlar. Bazen ruju sürüyorum, sonra rimeli sürüyorum ve rimeli unutuyorum. <laughs> Ya kaldı ki rimele de çok değer veririm. Vazgeçilmez parçalardan biri. Rimelim Rhode Perfect. Şöyle rimeli biraz fırçanın ucuna fazladan alıp kirpiğimin ucuna doğru böyle dikleme. Ay gözüme sokuyordum ya. Sürüyoruz. Sonra da yayıyoruz.